Evet arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün bu Minecraft'ın sonuna geliyoruz. Evet. Şimdi videoyu bir durduracağım. Bayağı bir kasılıp geleceğim. Ve artık bu Minecraft'tan kurtulacağız. End portalını hatırlarsanız bulamadıydık. Olduğu tapınağı bulmuştuk ama işte o portal bulamamıştık. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi Demon'dan biraz yardım alacağım. Onda yalan yok. Ama buraya bir tane end portalı yapacağım. Şu yukarıya mı yapsam ki? Dur. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İşte gerekenleri aldım. Bu ve bu. Şimdi yapmaya başlayalım. Mehmet Arda burayı böyle yaptıydı. Ben de buraya yapacağım end portalını. Tamam. Şöyle 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3 de buraya. Tamam. 12 taneyi böyle yerleştirdik. Sonra bunları da şöyle yerleştiriyoruz. Sonra sonuncusunu da koyunca işte gördüğünüz gibi. Bir de 3 boyutlu. Neyse, ben birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar, tamam, geri döndüm. Şimdi arkadaşlar birazcık Ender Pearl topladım. Ne olur ne olmaz. Dur, şimdi aklıma geldi de. Heh, tamam, blok varmış. De yünleri bıraksam iyi olacak. Şöyle koştur koştur. Ender Dragon'u yeneceğim bu bölümde. Koş yünleri. Dediğim gibi bugün son olacak. Ve bu sonunda olması için elimden geleni yapacağım. Hatta birazcık uzun da sürebilir. De, et yok mu lan? Et falan yemek yok mu? Burada yok gibi. Burada şu pasta var. Şuraya koyamam.
Şuraya koy. Tamam. Bu bana bir süre yeter. Ama benim yanıma birazcık daha almam lazım ya. Başka hiç mi yok? Ha, şu inek burada. Bekleyin, ben şunun da sorununu çözeyim. Ayrıca birazcık daha et lazım. Tamam, hemen geri geleceğim. Evet arkadaşlar, birazcık da tavuk eti topladım. Tamam. Bunlar yeter mi ya? Oğlum kim lan o? Allah Allah, vurup duruyor. Tamam, gel bakalım. Dur şunları şöyle al. Gene bir dakika. Evet arkadaşlar. Artık atlıyorum buraya. Hop, atladım. Hayda, buraya mı geldim ya? İnşallah uçuruma doğru gitmiyorumdur. Uçuruma doğru gidiyorsam sıkıntı. Evet, Kerem gene bağırmayı bağlamayı başladı. Neyse arkadaşlar, siz onun sesleri boş verin. Ve o güzel. Ay, şunun gözüne bakma. Bunların böyle gözlerine bakmadıkça ya da vurmadıkça. Bak ejderha bana saldırma lan şimdi. Şöyle çaktırmadan çık. Düşmek istemiyorum. Sonra da şunu patlattım. Güzel. Şimdi şuradan şuna yetişiyor mu? Yetişiyor. Sonra şuna. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Öldüm. Neyse bari yatayım. Evet, Alperen de gelecek inşallah. Dur şu kovayı şuraya al da. Sonra neyse, birazını patlattık ya en azından.
Başka ne koyabilirim? Şunu koy. Şu tüyü koy. Şu bloklar lazım olacak. O yüzden al. Şu yünleri de al. Çünkü dediğim gibi bloklar lazım olacak. Sonra şunu koy. Yenilenme iksiri, evet. Suda nefes almaya gerek yok. Sonra evet, ihtiyacım var. Şuna yok. Sonra şuna da yok. Şu ipe. Makasa da ihtiyacım yoktu. Makası koyacak yer kalmadı galiba. Dur, şu tüyü al. Koy şunu şuraya. Sonra makası koy buraya. Şu aşağıda tüy vardı galiba. Ha, şurada. Tamam. Geldin mi Alperen? Neyse. Heh, dedim bir an niye ilerlemiyor. Arkadaşlar şimdi portala bir kere daha gireceğim. Gerisini hızlandırılmış şekilde yapacağım. Haberiniz olsun. Güzel, bunu da patlattı. Oğlum ya, tutunamadım. Iskaladı.
Orada dinleniyorken. Bak şuna. Güzel. Dur bak kurtardı beni. Abi yine öldürüyor. Çık şuradan şöyle. Dur tekrardan çık. Bu sefer birazcık daha zor düşürecek. Tamam artık. Yeter lan. Oğlum koş koş koş. Kötü vurdu, kötü vurdu, koş koş koş. Oğlum ya şunu. Bak bunu aldım. Ejderhanın nefesini aldım lan. Ölüyorum lan, koş. Yarım kalp, yarım kalp. Öleceğim, öleceğim. Oğlum hadi lan, şuradaki bir gitmedi. Şuradaki bir gitmedi ya. Ha gitmiş. Bağırma. Çık, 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 çık. Dediğim gibi blok lazım. İskeleton dostum üzgünüm. Dur şuraya da şöyle bir tane koyayım da. Sonra şurada şöyle. Dur şunun üstünde dursam bir şey olmaz herhalde. Tamam, onu da patlattım. Başka kalmadı herhalde ya. Tüh ya, yetişemedim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Arkadaşlar orayı muhtemelen hızlandırılmış bir şekilde montajlamışımdır. Şimdi de sırada Enderman'e diyordum. Nerede lan o? Şimdi sırada direkt Ender Dragon'a dalmak var. Bildiğiniz Ender Dragon'a şöyle dalacaktım. Nerede lan o Enderman? Sen misin lan?
Dur lan. Ben yanlışlıkla başka bir Enderman'i mi yakalamışım? Evet. Ender Dragon bu blokları parçalayamıyor. Bu yüzden de bunları alacağım. Öf. Ve bunlarla da şöyle ufak bir merdiven yapacağım. Ki şöyle vurabilirim. Yemek kalmadı mı lan? Oğlum yemek kalmadı lan. Hiç mi yok lan yemek? Tamamdır. Artık tek çare Ender Dragon'u öldürmem. Hadi öl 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 öl. Kaçtı. Eyvah, koşamıyorum. Sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Hatta şurada bu ne? Oğlum. Ah be, öldüm. Oğlum başka yemek hiç mi kalmadı lan? Vallahi hiç yok galiba. Dur şurada karpuz var. Al şu karpuzu. Ha, kırmam gerekiyordu ya. Şimdi hatırladım. Tamam, 5 tane. Bu 5 tane de yeter ya herhalde. Yeneceğim seni Ender Dragon. Hanımefendi kendi işiyle orada uğraşıyor ya. Hadi bu sefer de öldür de göreyim lan. At şunları. Şuradan birkaç tane topla şundan. Yeneceğim aga, yeneceğim. Ben bunu yeneceğim.
Hı, tam da seni yaktım diyecektim ya. Gel lan. Oo, öyle uzaktan ateş etmek oluyor mu lan? Al bakayım. Ay yandı. Bir de gelmedi. Hadi vuruyorum vuruyorum. Ah. Son anda kaçtı. Dur ya. Oğlum küçük bir eksik unuttum ya. Bunun için bir daha mı ölmem gerekiyor? Kim geliyor lan bana? Sen misin? Böyle geberirsin. Arkadaşlar bir tane eksik var. Galiba o eksik için tekrardan ölmem gerekecek ya. Neyse. Video daha fazla uzamasın. Ben o eksiği alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, o eksiği aldım. Piston da o eksik. Oğlum. Hadi lan azıcık kaldı. Ve işte bu, yendim. Yürü git lan. Oğlum bak, yürü git lan. Lan yürü git. Seni böyle görmeden öldürürüm lan. Şimdi gelsin bakalım şu XP'cikler, XP'cikler, XP banyosu, oh yes. Tamam, şimdi şunu. Nereye gitti bu? Ha, buradaymış şimdi. Şunu dikkatlice. Şöyle. Bozuluyordu ya az da. Tamam, şimdi bunu böyle koyduk. Sonra da şuradan şöyle bir tane düğme yap. Ve hop. Bunu böyle alabiliyoruz. Ve işte ejderha yumurtasını da aldık.
Sıkıntı kaldı mı? Yok. O zaman ne yapıyoruz? Birazcık ışınlanma keyif yapalım. Mesela şuraya şöyle bir ışınlanalım ve oyun bitsin. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın bu sezonu bu kadardı. Eğer farklı bir sezon, ikinci sezon falan istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bakın görüyor musunuz ne güzel. Aslında şunu şöyle atla desem hop diye tekrardan geliyor buraya. Yes. Bakın gidiyor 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 gidiyor. Ve cık. Buradayım. Bir acıktım ya. Şöyle birazcık karpuz yiyeyim. Dursun bakalım canım falan. Lan. Lan bu game moda mı geçti lan? Lan Alperen.
Belki de.
Arkadaşlar bakın şimdi. <laughs> Al böyle hile yaparsın, böyle de çakılırsın.
Sen de mi kapattın sen? Ayağımı sen.
Oğlum sen niye o game mode'da girdin de böyle yapıyorsun? Bakın görüyorsunuz mu? Gene elektrik direği yapmış. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonra görüşmek üzere. Bay bay.